Türkiye'de yaşanan iki depremde hayatını kaybedenler unutulmadı. Musalla Erkek ve Kız Lisesi'nde depremde hayatını kaybedenler için anma duruşu düzenlendi. Anma duruşunda Kerkük Eğitim Genel Müdür Yardımcısı Ali Gülboy, Türkmence Bölüm Müdürü İmat Muhammed, okul idaresi ve öğretmenlerle öğrenciler hazır bulundu. Anma duruşunda şiirler de okundu.
Doğru, dürüst, saftır, bilmez yalanı. Bu yüzden çok olur Türk'ün düşmanı. Büyütmek gerektir böyle fidanı. Bu yüzden çok olur Türk'ün düşmanı.
Anma duruşu aynı zamanda Musalla Erkek ve Kız Ortaokullarında da düzenlendi. Anma duruşunda hem hayatını kaybedenler anıldı hem de depremzedeler için yapılan bağış kampanyasına destek olunması dile getirildi. Kerkük Eğitim Genel Müdür Yardımcısı Ali Gülboy ve Türkmence Bölüm Müdürü İmat Muhammed yapılan anma duruşu hakkında konuştular.
Bir saygı duruşumuz var.
Çok olur Türk'ün düşmanı.
Bu saygı duruşu Türkiye'deki, Suriye'deki olan şehitlerin ruhuna. Tabii bugün Musalla Lisesi'nde bir saygı duruşu durduk.
Ekmeği, soğanı bıkmadan yedi.
İnşallah devam edir bu saygı duruşu.
Ekmeği, soğanı Günde yarar dert bağrım günde yarar.
Bir saygı duruşu tanzim ettik bugün. O da depreme kanşar.
Ona kardeş diyerek kardeşler günde yarar.
Biz vefa borcu olduğu zaman Türkiye devletine kanşar her şeyde hazırlık özleriyle bu saygı duruşu yaptık.
Beli olsa ekinek beli olsa.
Ondan sonra biz her zaman kampanyalarımız başlayıptı yardım konusunda ve yardımları yığmışıq her zaman ve yollarıq Türkiye'ye ve o kampanyalarımız devam etmektedir.
Beli olsa ekinek beli olsa. Gece köyde yaşasan kardeşim beli olsa. Kim indi?